Abi öncelikle yeni sezon hayırlı olsun hepimize.
Çok teşekkür ederim.
Güzel de bir turnuva geçirdik aslında, hazırlık turnuvası. Baktığımızda yeni sezon için görüşlerin neler?
Yeni sezon için hepimiz çok umutluyuz çünkü çok iyi bir takım olduğumuza inanıyoruz. Sahada çalıştıklarımız, yapabileceklerimizi gördükçe heyecan duymaya başladık. Umuyorum ki hem Türkiye Ligi'ni hem de Şampiyonlar Ligi'ni en iyi yerde bitireceğiz. Tabii ki bunu yaparken evet bizim gösterdiğimiz performans çok değerli ama aynı zamanda itici gücümüz olan taraftarımıza da çok ihtiyacımız var. Onları da Samsunspor maçıyla birlikte salona bekliyoruz. Umuyoruz ki çok güzel başarılar elde edeceğiz bu sezon.
Baktığımızda şimdi artık yerli rotasyonun önemi çok artmış durumda.
Evet.
Milli takımın eleştiri de genellikle bunlardan geliyor. Ve bu süreçte de kulüpler için özellikle sizin gibi oyuncular ve sahip olduğunuz tecrübe çok büyük önemi arz ediyor. Bu noktada özellikle yerli katkısı, takımın yerli katkısına dair neler söyleyebilirsin?
Bana göre biz çok yetenekli Türk oyunculara sahibiz. Çok yetenekli genç arkadaşlarımız bizimle birlikte. TOFAŞ organizasyonu zaten buna çok değer veren bir organizasyon. Takım olarak da bizde genç, tecrübeli ayrım hiçbir zaman olmadı. Her zaman hani ben biraz daha abi rolündeyim takımda. Onlara söylediğimiz, hepimizin söylediği tek bir şey var. Sahada herkes eşit yaştadır diye. Cesaretle oynayıp yeteneklerinizi sergileyebileceğiniz bir yer burası TOFAŞ Spor Kulübü. Ben inanıyorum ki bu sezonun sonuna geldiğimiz zaman biz Türk oyuncular bazında sorduğunuz için söylüyorum. Türk oyuncular bazında hepimiz bu takıma elimizden gelenin %200'ünü belki de daha fazlasını veriyor olacağız. Ve sezonu kendi adımıza çok yukarıda tamamlayacağımızı düşünüyorum.
Bursa'yı tabii ki çok iyi tanıyorsun ve atmosferin de ne derece olduğunu biliyorsun.
Tabii.
Taraftar, seyirci, atmosfer, yeni sezona ilişkin neler söylemek istersin?
Tabii Bursa halkı basketbol seven bir halk. Benim çocukluğum da burada geçti, kariyerim de burada geçti. Ben bu kulüpte büyüyüp yetiştim. Basketbolu çok sevdiğini biliyorum ve biz TOFAŞ Spor Kulübü'nün taraftar grubu gerçekten bir aile gibi. Biz de onları da bir ailemiz gibi kabul ediyoruz. Onlar da bizi aynı şekilde. Bu sezon çok keyifli bir sezon olacağına inanıyorum. Çok keyifli maçlar çıkaracağız, kazanacağız, kaybedeceğiz ama günün sonunda hepimiz bir renk için, bir arma için, bir takım için mücadele veriyor olacağız. Bizim mücadelemiz gibi onlar da bizimle mücadele verecek ve tekrar söylediğim gibi günün sonunda çok keyifli bir yıl geçireceğimizi düşünüyorum.